Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar hatırlarsanız öbür bölümde şuraya bir tavuk farmı kurmuştuk. Bayağı da verimli. Göstereceğim onu birazdan. Buraya da tamirli köylüm vardı hatırlarsanız. Şuradan bir zombi köylü buldum. Zayıflık iksiri ve altın elma ile normal köylüye çevirdim ve bu kadar fazla köylü ürettim. Üretmek <laughs> denmez aslında da. İşte bakın koruma 4 veriyor mesela. Çok ucuz fiyatlar hem de. Bir zümrüte tamir büyüsü var. Bir zümrüte. Bu muydu o? Değil, bu keskinlik 5. Yani o kadar ucuz köylüler var ki. Şimdi bir de şey göstereyim. Tavuk farmını göstereyim size. Tavuk farmı da bayağı verimli. Bakın 1,5 stek tüy var. Ama 2,5 stek pardon. Yarım stek de tavuk eti vardı. 4 stek tavuk eti vardı. Ben hepsini kasaba sattım. Bayağı ucuza satıyordu çünkü. Neyse. Bu bölümde mob farmı yapacağız. Hadi videoya geçelim. 1. Evet arkadaşlar. <clears throat> Aybar sağ olsun benim için düzenledi buraları bayağı. Evet arkadaşlar. Öncelikle şimdi depolama. Şimdi şuradaki şuraya şöyle dur, yanlış yaptım. Şunu şöyle koyuyorum. Şunu şöyle koydum. Tamam, şimdi buraya 1, 2, 3 tane huni koydum. Diğer huniler de buna doğru bakacak full. Şöyle, şöyle, şöyle. Yani hepsi birbirine bakıyor. Bunun üstüne yarım blok koyacak. Canavarlarımız buraya düşecek. Buradan öldüreceğiz kendilerini. Şuralara da yarım blok koymam gerekiyor. Etrafına. Ki canavarlar bizi görmesin. Sıkıntı oluyor yoksa. Şuraya da bir düşmesem iyi olacak. Heh, tamam. Evet, buradasın değil mi? Sesin gitmesin.
He.
Tamam bak. Şimdi buradan şuradaki bloktan şurayı kırıyorum. Buradan tam olarak bak en alttaki chest'e gitmesi lazım doğru yaptıysak. Evet, en alttaki chest'e kadar geldi. Kanka buradan tam olarak 22 blok yukarı çıkacağız. Tamam, ben çıkacağım. Beraber çıkalım gel. Dur, su almayı unutmuşum ben.
Tamam.
İki kovam vardı. Nereden? Şurada alayım. Aldım. Oradan yukarı doğru çıkacağız.
Buradan mı çıkacağız?
Evet.
Gel. Lan. Neyse sen çık.
Şimdi 20 blok yukarı çıktım Aybar. Su kovan var mı? Al şunu.
Yok.
Tamam, çık oradan yukarı. Burası bizim merkez noktamız olacak. Aynen doğru yaptım. Burası bizim merkez noktamız. Şimdi her kenardan 9'ar blok gideceğiz. Aybar sen de gel buraya doğru.
Geliyor. Kaç blok gideceğim?
Şimdi arkadaşlar her kenardan 8 blok gideceğiz ama ikişer şekilde. 8 çarpı 2 yani. Şöyle 2 oldu. Şöyle yapayım. 8. Yemeğimi de çıkartsam iyi olur. 1, 2, 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tabi Aybar 8 blok gidecek çünkü ona bir blok koydum çünkü.
Tamam bakayım abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Can o zaman.
Tamam. Oldu. Şimdi buralara 2 blok, ikişer blok çıkıyoruz. Şimdi aynı işlemi öbür taraflara da uyguluyoruz. Şimdi şu kenar tarafları duvar yapacağız. Şu şekil. Şöyle buralardan full devam edeceğiz.
Yaptım.
Bak bu şekilde. Evet, bunu her tarafa böyle yapacağız. Şimdi de tüm kenarları şöyle basamakla kaplayacağız. Her yere. Hop böyle. Şimdi aynı işlemi karşı tarafa da yapacağız.
Tamam, mob nerede doğuyor?
Şimdi buraya da bitirdik. Şimdi buraları full duvar çekeceğiz bu şekil. Yani aynı işlemi her tarafa yapacağız aynen.
Full artı full diyor. 2 blok mu?
Evet, iki blok aynı şekilde. Hop şuraları da şöyle. Şimdi buraya bir sınırsız su kaynağı yapmamız gerekiyor. Köşelerden su ittirmenin gücünü kullanacağız çünkü.
Aynen.
Şimdi şöyle yaptım. Burası da böyle. Al geri koy lan, geri koy. Niye alıyorsun? Heh. Tamam. Şimdi tüm köşelere şöyle tek tek koyuyorsun abi bunu.
Aa, tüm köşelere.
İkişer ikişer koyuyorsun. Bak şu şekilde.
Koyuyorsun değil mi?
Evet.
İkişer ikişer mi?
İkişer ikişer evet. Tamam şimdi suyu kapatabiliriz abi. Ama su kovanı doldur. Tamam kapatıyorum suyu. Kanka deli misin sen? Oğlum niye sınırsız yaptın burayı?
Ne?
Sınırsız olmayacak aklımda.
Sen demedin.
Evet arkadaşlar şimdi üst tarafı full böyle basamakla kaplayacağız. Mob doğmaması için. Üst tarafta mob doğmaması çok önemli. Aybar bu arada şeylere de koyuyorsun ha. Köşelere de koyuyorsun. Yani bu birleşim yerlerine de koyuyorsun. Şuralara. Her yere koyuyorsun yani. Mob doğmaması gerekiyor.
Ha, sen koy ben.
Tamam. Basamak var mı çok? Bekle craftlayayım hemen.
Yok.
2 stack, 4 stack bastım. Tamam. Şuraları diziyorum full. Bir. Hop. Arkadaşlar şimdi mob farmımız neredeyse bitti. Sadece canavarların düşmesi için tuzak kapılarını koyacağız. Şimdi bu canavarlar buradan geçmeye çalışıyorlar. Yani bu tuzak kapısını kapalı olarak böyle kabul ediyorlar. Ama biz bunu açtığımız zaman adam geçeceğini düşünüyor böyle. Buradan düşüyor. Aybar da oyundan düştü herhalde, bilmiyorum şu an. Bir şeyler oldu Aybar'a. Şimdi o şekilde ben burayı full kaplayacağım. Hop. Şimdi burayı da bitirdim arkadaşlar. Şimdi mob farmının asıl kısmı bitti. Şimdi mob farmının yukarı çıkan kısmını yapacağız. Bir de örümcek hazinesini yapacağız. Arkadaşlar sus bir sus, sus bir söyleyen bir sus.
Ha, taş ver bana, taş ver.
Arkadaşlar şimdi buraya tamam atayım bekle.
Taş ver.
Ha. Şimdi buraya zombilerin düşmemesi için, yani canavarların dışarı çıkmaması için düşerken buraya taş çekeceğiz. Arkadaşlar şimdi de bu tarafı yapacağım.
Evet arkadaşlar, uzun süre aradan sonra geri geldim. Bayağı bir zaman oldu. Aybar çıktı. Şimdi ben buraların devamını çıkacağım ve iskelet şeylerin, örümceklerin haznesini yapacağım. Haydi geçelim. Ah be, aşağı düştüm. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu şey kısmı tamamlanmamış kısmı. Şimdi tuzak kapılarını şöyle koyuyorum ama şu tuzak kapısını şu şekilde koyacağım. Şu şekilde. Tamam. Evet böyle. Şimdi buraya merdiven getirmeyi unutmuşum. Bir merdiven getireyim. Hop arkadaşlar, şu büyülü kitaplara bakın. Koruma 4. Hepsi koruma 4. Bir de süpürücü kenar 3'üm vardı sanki ya. O nerede? Süpürücü kenar mob farm için çok lazım bir şey. Neyse. Bir merdiven alayım yanıma. Odunum yok mu? Ne? Odun yok. Aa dur, merdiven vardı sanki. Aynen. Mal gibi bir de merdiven yaptık ya. Tamam. Tuzak kapım yetmeyecek herhalde. Tuzak kapısı yapayım. Kanun odun marketinden odun almam gerek acilen. Hadi gidelim. Hop şöyle çıkıyorum. Yeter bu kadar. Bir tane daha koydum. Evet. Şimdi örümceklerimi şu şekil bir blok geliyorum. Şöyle bir blok koyuyorum buraya. Evet. Şimdi şuralara birer blok indiriyorum böyle. Hop şöyle birer blok daha geliyorum. Şuraya. Ve buralara örümceklerim gelecek. Ve aynı yeri hepsine yapıyorum aynı şeyi. Hop tüm taşları basamağa çevirdim. Bir daha gideyim oraya. Aynı işlem buraya da uyguluyorum. Evet, mob farmı bu şekilde. Bir de şuraya bir korkuluk gibi şeyler yapmam lazım. Korkuluk değil aslında. Bir nevi bu. Yani düşmemek için taş koyuyorum buralara. Hop. Şöyle. Evet arkadaşlar, örümcek haznesi de bitti. Yukarı taraf da bitti. Yani şimdi buraları aydınlatmasını kapatacağım ve bitti. Yani bitti. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Tek aydınlatmayı kapatmam gerekiyor. Konuşamadım ya. Şöyle geçeyim. Şimdi aydınlatmaları kırayım. Bu. Bunu kırdım. Bunu kırdım. Bunları kırdım. Şuradan geçeyim. Kırdım. Kırdım, kırdım. Şunu kırayım. Şurayı kapattım. Şurayı kapattım. Bunu da kırdım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Ama dur, ölmeyeyim. Ölmedim. Nice. Arkadaş arıyor.
Can mi?
Arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi hayvan gibi birikiyor burada. Kaan da burada. Kaan Bey öldürmezseniz sevinirim.
Öldürmem öldürmem.
Tamam. <clears throat> İşte baksın, bayağı bir verimli bir farm aslında. Yapmanızı tavsiye ederim yani.
Aa bak şu altın götürüyor.
Şöyle bir öldürelim ya. Bayağı iyi XP düştü. Lag mı girdi? Ve bakalım ne kadar item gelmiş. Of. Maşallah. 20 kemik var.
Allah bereket versin abi.
Bayağı iyi item gelmiş. Neyse. Arkadaşlar bir de bu bölümde böyle bitirmek istemiyorum. Evimin arka tarafına bir tane böyle nether yumrusu çiftliği yapacağım. Hatta ona da direkt başlayalım. Evet, şimdi bu şekil kazıyorum. Arkadaşlar çok büyük bir bölge olmayacak. Sadece yani nether wartlar için güzel bir bölge ayarlamak istiyorum buraya. O yüzden kırmızı odunlarım var. Kırmızı tahta kullanacağım bayağı. Yani burayı gayet güzel bir yer yapacağım. Tavan da kırayım şöyle. Maşallah kazmam da netherite olduğu için jet gibi kırıyorum. Ve zombi sesi geliyor bir yerden. Çok iyi. Şöyle kırayım. Hop, kaçak doğru mu yaptım? Tamam, her şey güzel. Bir buraya yaparım. Hop, bir de şuradan şey yaparım. Bir de buraya. Ama bir blok daha şöyle açmam lazım burayı. Ruh kumu koyacağım buralara. Tamam. Şimdi duvarları daha çok şu kızıl tahtadan yapmayı düşünüyorum. O kızıl tahta nerede? Aha burada kızıl kök. Bir stek çıktı. Tam bir stek. <laughs> Çok iyi. Çarpık tahta değil de nether. Ya böyle tam bir nether havası vermek istiyorum oraya. Magma bloğum var mı? Ah be, magma bloğum yokmuş. Obsidyen, ağlayan obsidyen hepsini alacağım. Nether, oyma nether tuğlası, kızıl kök, ruh kumu. Her şeyden kullanacağım yani bugün. Evet, şimdi. Yani duvarlar tamamen random bir şekilde işte tuğladır, odur budur. Serpiştireceğim yani bayağı. Hop. Yani duvar şöyle olacak. Şunu da alayım. Obsidyen alayım. Oyma taş tuğlayı alayım. Taş tuğlayı alayım. Şöyle yani tamamen. Şöyle şuraya obsidyen. Tuğla. Şöyle odun. Ağlayan obsidyen. Normal obsidyen de koyayım. Normal obsidyen. Yani bu şekilde tamamen random.
Hop. Şuraya bir odun koyayım. Yani gayet güzel oldu. Şimdi tüm duvarları bu şekilde yapacağım. Hop, şuraları ruh kumu kaplıyorum. Buralara nether wartları ekleyeceğiz. Hatta getireyim şöyle. Nether yumruları 12 tane. Bunlar iksir işlerinde çok iş yapıyor. Yani maden yaparken ateş direnci iksiriyle gittiğim için olmazsa olmaz yani. <clears throat> Nether wart'ım olmasa yaşayamam. Çok önemli bir şey benim için. Aynı işlemleri buraya da yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Kırayım burayı. Şimdi rastgele bir şekilde şöyle kafama nereye denk gelirse işte. Biraz da nether taşı alıyorum. Şöyle. Attım. Obsidian atayım. Normal obsidian atayım. Şuraya da obsidian atayım bir tane. Şuraya da atayım. Tamam. Obsidian burada az olmuş. Şuraya şöyle. Şuraya da ne atalım? Ruh kumu atalım. Tamam. Buraya ruh kumu, ruh kumu, ruh kumu. Başka ne kaldı? Tahta da bayağı kullandım. Oyma nether tuğlası koyayım. Hop, şuraya nether tuğlası. Şuraya da nether tuğlası. Hop, buraya da odun kullandım. Evet, gayet güzel bir görüntü çıktı. Şimdi buraları da aynı yapıyorum. Şimdi burayı da ruh kumu yapıyorum. Alt tarafı koydum yanlışlıkla. Hop, şuraları da şöyle nether taşı yapayım. Bu köşeleri full şöyle kırmızı yapayım ki karışmasın yani. Çok kötü duruyor çünkü. Tamam. Şurayı kırmızı yapıyorum. Şurayı böyle yaptım. Şurayı nether tuğlası yapalım. Bayağı hoş oldu ya. Sizce nasıl oldu? Yorumlarınızı yorumlar bölümünde yazmayı unutmayın. Çok saçma bir cümle oldu ama <laughs> bir şey olmaz, sorun değil. Evet. Bir de tavana da rastgele random atayım şöyle. Tüm ağlayan obsidyenlerimi kullanayım. Odunlarımı da kullanayım. Çok olur random attı. Öyle bir random mu olur? Çarpık tahta kullanmayacağım. Kırmızı bir şey çünkü. Şöyle nether tuğlası kullandım biraz. Yan yana olmasın. Yan yana olmalarını istemem. Şöyle şuraya ruh kumu. Hop. Şuraya ruh kumu. Normal obsidian dedim. Obsidiyenim kalmamış maalesef. Şuraya şey, şuraya da tahta. Yok. Tam tersi olsun.
Şöyle. Tamam. Çok güzel oldu. Tamam, videoyu da burada bitireyim artık. <clears throat> Evet arkadaşlar, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Görüşürüz.